Merhaba arkadaşlar, İnci İğnem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Arkadaşlar, bugün size yine farklı bir model anlatımı yapacağım. Gelin yeleklerinizde, kayınvalide yeleklerinizde kullanabileceğiniz tığ işi çok güzel bir model. Bunun için şu anda kullandığım benim Alize'nin angorası. Ama siz yeleklik iplerin istediğiniz markasında, istediğiniz markada kullanabilirsiniz. İnceliği, kalınlığı size kalmış. Benim elimde bu olduğu için bununla size anlatmaya çalışacağım. Hem simli hem ince bir model. Altının altı su taşıyla başlıyor. Kenar ön bandı da su taşı olarak gidiyor. Şimdi buraya iki zincir çekiyorum. Bu ikili su taşı. Tığım altı numara. Buraya yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar buraya üç zincir çekiyorum. Ve burası köşeden döneceği için aynı boşluğa yine iki tane trabzan yapıyorum. Burada üç tane oluyor. Buradan yeleğimizin kapağı su taşı gidecek arkadaşlar. Arkadaşlarım şimdi burayı yaptıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buradaki ilk boşluğa sık iğne olarak batıyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir milime doluyorum arkadaşlar. Buraya bir trabzan, bir zincir, bir trabzan olarak beş tane trabzan yapıyorum.
Bakın beş tane oldu. Şimdi yine buraya bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Buradaki su taşının zincirine sık iğne olarak batıyorum. Yine dört zincirim ve yine buraya bir zincir çekiyorum. Beşli trabzan olacak şekilde ve buraya şimdi buraya arkadaşlar zincirimi çekiyorum. Arkadaşlar kırk beden bir yelek için onu söylemeyi unuttum. yirmi üç yirmi beş santimetre zincir ya da su taşı yirmi üç yirmi beş santimetre, arka için kırk beş elli santimetre olacak şekilde bu alt trabzan olur, su taşı olur. Bunu yapıyoruz. Model kurulumunu bunun üstüne kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Milime dolayıp ilk trabzanımızın arasına iki tane trabzan yapıyorum. Ve aralarında zincir yok. Aynı işlemi buraya da yapıyorum arkadaşlar. Hemen yanına iki tane trabzan ve iki zincir çekiyorum arasına. Hatta üç zincir çekiyorum, pardon. Milime doluyorum, yine iki tane trabzan. Bakın burada beş tane trabzan yapmıştım ya, aralarına birer tane zincir çekip bunların arasına yapıyorum. Tam ortasında zincir çekiyorum. Milimi doluyorum ve yine buraya iki tane trabzanımı yapıyorum. Ve bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın bunların arasında beş zincirimi çekiyorum tekrar. Bu kez yan tarafındaki buradaki sık iğne olarak bandığım yerin üstünden atlıyorum arkadaşlar. Buraya iki tane sık iğne, yine yan tarafına iki tane sık iğne İki zincir, üç zincir çekiyorum. Hemen yanına iki tane daha sık iğne yaptıktan sonra yine buraya zincirimi çekiyorum ve ön kapak için su taşımı yapıyorum arkadaşlar. Buraya iki tane trabzan, üç zincir, yine ikili trabzanım ve üç zincirle dönüyorum ve içine tekrar ikili trabzan yapıyorum. üç zincir ve tekrar ikili trabzan. Şimdi buraya arkadaşlar iki, üç, dört zincirim, ortasına bir tane sık iğne, iki, üç, dört zincir ve buraya ikisinin arasına üç zincir çekmiştim. Yine buraya trabzanımı yapıyorum. Bir zincir trabzan olacak şekilde beşli trabzan olacak. İkinci modelin kurulumuna başladık. iki, dört, beş. Yine buraya dört zincirimi çekiyorum. Ortasına sık iğne olarak banıyorum ve dört zincirle yine bir zincir bir trabzan olacak şekilde yapıyorum. Modelimiz bu kadardı. İkinci model kurulumunu yaptığım için daha fazla devam etmeyeceğim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hepiniz hoş, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.